Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Ersan Bey'in iki bin on altı model Focus Titanium aracındayız. Bu aracımıza biz bugün anahtarsız giriş, e, geri görüş kamerası ve e, Sync üç montajımızı yaptık. E, onun ayarlamalarını yaptık. Onun dışında da gizli özelliklerimiz olan klima sekmesi, e, alarm, kapıları kilitlemede korna sesi, otomatik kapı kilitleme, yüz yirmi kilometre hız uyarısı gibi özelliklerimizi aktif ettik arkadaşlar. Ee, şimdi anahtarsız girişi gösterelim. Ersan Bey, e, şu an aracımız kilitli. Kapı koluna elimizi attığımız zaman gösterir misiniz? Şimdi gördüğünüz gibi kapı koluna elimizi attığımız anda kapılarımız açılmakta. Kilitleme düğmesine elimize dokunduğumuz anda aracımız kilitlenmektedir. Tekrar gösterelim. Tekrar elimizi atalım. Görmüş olduğunuz gibi algılaması çok iyidir arkadaşlar. Kilitleyelim tekrar. Kilitledik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapı kolumuz bu şekilde. Montajını yaptık. Stabildir. Çalışması gayet iyidir. Ee, geri görüş kameramızı gösterelim. Şu şekilde bir kamera kullandık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bagaj butonuyla bütünleşik bir kameradır. Gayet güzel bir görüntüsü vardır. Orijinal görüntüsü vardır. Universal bir kameradır. Ekranımızı gösterelim. Aracımızda Sync iki mevcuttu. Aracımıza Sync üç taktık. Ee, görmüş olduğunuz gibi ve üç nokta dört sürüm güncellemesi yapıldı. Gayet de güzel oldu. Şimdi e, geri vitese geçelim. Geri vitese geçtiğimiz anda görüyorsunuz arkadaşlar. Görüntü kalitesi gayet iyidir. Geçişleri de aynı şekilde stabildir arkadaşlar. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Yaptırmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz elli dört üç yüz elli dokuz otuz sekiz otuz nolu numaramdan bana ulaşabilir. Ee, diğer videolarımızı takip etmek isteyen ya da e, gelecek videolardan haberdar olmak isteyen arkadaşlar YouTube kanalımıza ve e, sosyal e, medyadan bizi takip edebilirler. İyi günlerde, sağlıcakla kalın arkadaşlar.